Korona günlerinde altmış gün sonra veya elli beş gün sonra sonunda dışarı çıktım. Keyif için ilk defa. Yanımda Şahin, diğer yanımızda heh. Ve bugün bir sürü video çekeceğiz. İlki longboardlarımız. İlki Scops Longboard. Bu arada Şahin kardeşim benim böyle sakin durduğuna bakmayın. Kendisi şampiyon. Enfal Altarçe biliyorsunuz zaten yüksek atlamacı.
<laughs> Aynen öyle.
Özenti şu anda kendini daha güvende hissediyor sözde.
Evet, ben güvendeyim abi.
Yok arkadaşlar, burada üç kişiyiz. Üçümüz de aylardır dışarı çıkmadık. Onun için sıkıntı yok.
Çok sıkıldık.
Evet. Bugün Scops'u inceliyoruz. İnceliyoruz. Hadi bakalım.
Gel.
İyi bari.
Helal. Aa dur, korona var. Korona var.
Doğru, haklısın sen de. Enfal Başkan varken longboardla ilgili bir şeyler anlatmak bana düşmez. Onun için kendisi şampiyonumuz burada.
Hemen hızlıca anlatayım.
Yüksek atlama şampiyonu. Ve kaç sene oldu kaymaya başlayalı?
Benim iki bin on bir ya.
Çok da değil. Topu topu dokuz sene.
dokuz sene.
Evet, anlat bakalım longboard'u bir.
Ben Enfal Altar. Loaded Türkiye takımındayım. Buz yirmi dört sporcusuyum. Senelerdir e, bu sporu yapıyorum. Longboard dediğimiz spor, Kaliforniyalı sörfçülerin bin dokuz yüz ellili yıllarda dalga bulamadıkları zamanlarda karada sörf hissiyatını yaşayabilecekleri bir spor aletidir diyebiliriz. Bu şu an görmüş olduğunuz benim dans tahtam. Boardlar genellikle bu kadar büyük de olmuyor. Daha ufakları falan da oluyor ama genel ortalaması böyle diyebiliriz. Bu elli inç bir dans tahtası. Tarzlarına göre ayrılıyor. beş tane tarzımız var. Downhill, freeride, freestyle, dans, pumping, slalom veya carve. Bunun için aynı şey olarak düşünebilirsiniz. Bir de cruiser. Biz şu an size Cruiser Scops board'unu tanıtacağız.
Şahin, senin düşüncen ne longboard konusunda? Sen çok, sen nadir yapan bir adamsın diye tahmin ediyorum.
Aynen. Ya ben pek fazla eee kaykay aynen çok fazla olmadı ama yani sporda seviyorum.
Bir haşır neşirliğin olmadı. Benim de öyle baktığında.
Sokak sporlarını çok seviyorum. Eee, özellikle street workout, calisthenics, vücut ağırlığıyla yapılan sporları ama kaykayda eee, şöyle söyleyeyim. Denge konusunda kendinizi çok geliştirebileceğiniz bir ekipman.
Okey. Tamam, şimdi Scops'u deniyoruz.
Evet.
Kola. Kola da geldi. Biz de. Baba. O da sıkıldı. O da sıkıldı artık. Hepimiz evde. Çocuk şaşırdı artık bu kadar zamandır ben evde ne yapıyorum diye. Scops bu arada Türk markası. Ee, ve yakında Haziran ayının sonunda elektrikli kaykaylar da çıkacak. Hatta ben geçen sene onların elektrikli scooter ve elektrikli kaykayların denemesini yapmıştım. Testlerini yapmıştım. Yani bu Türkiye'de yapılıyor arkadaşlar. Bu değil ama bu Türkiye'de yapılıyor.
Bu Amerikan malı bu. Bu Amerikan oyunu.
Bu bambu. Bambudan yapılıyor değil mi?
Bu bambu ağacı, evet.
Onun için bayağı esnek. Bu birazcık daha farklı ama bu da iş görüyor. Hatta hemen bir profesyonel Alphan Ecevit.
Casey Neistat gibi böyle. Elektrikli longboard da alacağım valla. Şu Scops'tan çıkarsa ve fiyatları makul olursa elektrikli longboard almak çok istiyorum. Bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar kavga ediyor. Çekelim hemen.
Hocam alacağım yarın.
Dayak yer. Enfal dayak yer. Çok pis dayak yer.
Evet.
Evet, şimdi sen bana bir şey diyordun. Kay, kaykayla longboard arasındaki fark ne?
Şimdi kaykaydaki tekerimiz küçük oluyor. Bunlarınki büyük. Ya genel sistem bu.
Tamam. Ne iş, ne oluyor yani büyük olunca?
Yani ne oluyor? Mesela taşa takıldığı zaman pıt. Direkt düşüyorsunuz, ne oluyor? Gözyaşların pıt oluyor. Yani çok kötü yere düşebiliyorsunuz ama kaykaydakine göre longboard'da daha farklı. Bunda te- tekeri takıldığı anda taşı fırlatıp atabiliyor. Çünkü kontak beş dediğimiz genel şey daha büyük. Ve tahta büyük. Yani genel olayı bu.
Ve esnek. Esnek olması da çok fark bu olmasa da o kadar çok fark ettiriyor diye tahmin ediyorum.
Esnek. Yo, bu da esnek ya, baksana bayağı yine esniyor. Şey değil ama baktığınızda yani siz A noktasından B noktasına keyifle cruiser yapabileceğiniz board bu.
Okey.
Kaykaya göre çok daha rahatsınız.
Ha, o zaman bir iki hareket yapayım buna. Ben de deneyeyim ilk defa.
Tabii.
Ben adam gibi hiç longboard kaymadım. Rampalardan inmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak. Ha.
Baktığınızda bu da bambu ağacı daha esnek oluyor. Bunun önü ve arkasında aynı kaykay gibi nose ve tail kısmı var. Bu ne demek? Yani siz kaykay gibi işte benzeri şu hareketi mesela geldiğinde bak tak gördün mü?
İyi bari yaptı.
Çok rahat bir şekilde show it hareketini yapabildim. Zaten şu
Yapamasaydı bir daha çekecektim. Çok dua ettim yapsın diye.
Abi bir daha yapayım ya. Sen ayıpsın ya.
Şaka yapıyorum ya, yaptın, yapabiliyorsun.
Baksana abi. Al. Al.
Enfal Altaçı'ya gayet iyi böyle şeylerde. Aferin.
Yani sıkıntı yok abi, yaparız.
Aferin. Oli'yi de yap, Oli de yap, Oli de yap.
Öyle mi yapayım, dur. O zor be.
Yaparsın, yaparsın. Ayağımızı doğru basıp ittirirsek gider. Hop. Ho ho, iyi bari. Evet, bu kaykayı ben çok sevdim bu arada. Böyle iterken çok daha rahat oluyor. Çok güzel. Ben, hiç ses çıkmıyor. Çok şey bir bence yani. Tekerleklerde, rulmanlar da sağlam. Güzel kalitede. Değil mi? Onun için şey, bence Türk markası için gayet başarılı. Scops. İnternet sitesi veya Instagram sayfasını aşağıda görüyorsunuz. Evet, bugünkü videomuzda size Türk yapımı longboard'umuzdan bahsettik. Yanımızda Şahin ve Enfal Altarçe. Of, daha çok video gelecek. Hadi bakalım, esen kalın efendim.
Sorularınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Eğer sorularınız varsa, bilmek istediğiniz longboardlarla ilgili bilmek istediğiniz bir şey varsa Enfal Altarçe'yi Instagram'dan bulup bana sorabilirsiniz. Bana sormayın. O daha iyi biliyor. Ama benim elektrikli ve elektrikli scooter ve kaykayların testini kanalda bir yerde bulabilirsiniz. Unutmazsam linki de koyarım bir yere. Hadi esen kalın. Selam millet. Alphan Ecevit ve önümüzde yüzde yüz Türk yapımı.